Salam abi değerli hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kuzenimle vs atıyoruz. İkinci bölümündeyiz arkadaşlar. İntikam vakti gelmiş. Dedi intikam vakti geldi. Gel senle bir vs atalım dedi. Ben de kıramadım. Kendisi bugün konuğumuz ve kuzenim Zülfikar arkadaşlar. Şimdi vs atacağız. Bakalım kim kazanacak, kim kaybedecek o zaman. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk maçla başlıyoruz. Haydi bakalım, ilk karakterimiz Colt. Çok heyecanlıyım arkadaşlar ya. İnti intikam vakti gelmiş dedi. O zaman hadi bakalım arkadaşlar, kim alıyor kim kaybediyor. Allah. Ölerek başlamamız çok kötü oldu ya. Şimdi bir trambolin yapacağım. Full concentration, full motivation. Of! Neyse. Neyse neyse, iyi iyi. Ultim var. Ultiyi kaçırmak istemiyorum. Dur dur, emoji atmam lazım. Birazcık kudurtacağım. Hayır. Hayır. Dislike atıyor. Dislike atıyor. Abi kaybedeceğiz ya. Ben bir şey diyeyim mi? Kaybedeceğiz ha. Konsoldan göremiyorum ki joystick'ten. Abi bak işte ya. Oğlum joystick'ten hiçbir şey göremiyorum arkadaşlar. Tam güzel. Ama kazanmak istiyorsak rushlamamız lazım. Hadi yapamıyor muyum? Ya yok abi ya, yok arkadaşlar ya, of. O ilk baştaki joystick hatasını yapmayacaktık ya, of. Neyse arkadaşlar, bir sıfır. Evet arkadaşlar, geldik. bir sıfır üçte bitiyor arkadaşlar. İkinci karakterimiz ben Nani seçtim. Hadi bakalım.
Nani ile bir taktiğim var çünkü arkadaşlar, o zaman hadi bakalım. İnşallah bunu kazanırım abi. Kaybedemem ya. <laughs> Kaybetmek istemiyorum arkadaşlar ya. Hadi bakalım. O zaman ben sizi direkt V C'ye atıyorum. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. İkinci V S'deyiz. Nani V S atıyoruz. Haydi bakalım. Çok sıkıntı ya. Abi böyle çok heyecanlı oluyorum ben. Nedense her V S attığımda falan çok heyecanlı oluyorum hep. Ben genelde trambolin kullanmam arkadaşlar ya. Şöyle bir aksesuar. Bir de Nani'nin mermilerini dodge'lamak da bayağı sıkıntı. Hadi lan. Allah abi. Bir de gösterdiğinden birazcık daha uzağa gittiği için sıkıntı bayağı büyük. Oh! Abi hayır ya, aksesuar boşa gitti. Ben o trambolin yapar ha. Allah. Da ay. Ulti atacağım bir. Tam güzel. Abi her an kafama bir tane böyle üçlü mermi yemekten korkuyorum. Çok sıkıntı arkadaşlar, şu an konuşamıyorum. Full fokus olduğum için. Çok güzel. Şimdi bir ulti gideyim de bence o buraya atlar. Çok güzel. Çok güzel. Dislike'ı da atalım arkadaşlar. Şöyle dislike'ımızı da atalım arkadaşlar ve bir bir o zaman üçüncü V S'ye geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü V S'de üçüncü karakter Piper. Hadi bakalım. Buradan güdümlü mermi, buradan artı bir, buradan kalkan alalım ya biz, kalkan. Bu şekil bir kurulum yaptım arkadaşlar. O zaman hadi V S'ye geçelim. Evet arkadaşlar, başladık. Hadi bakalım. Adamda kelebek Piper var ya. Ya Piper'dan her zaman çok korkuyorum abi. Bir anda böyle mermi yön değiştirip kapınıza geliyor ya. O bayağı sıkıntı.
Bak işte abi, bu ne ya? Neyse, o da gidin kullanıyor en azından. <laughs> Şuraya emojimizi bırakalım. Çok güzel abi. Tam patladı o. Nasıl? Aa, nasıl o önde oğlum? Abi nasıl o önde ya? Of. Çok güzel be. Şimdi hiper şarjım var. Hiper şarjımı çok uygun bir anda kullanmam lazım. Yoksa çöpe olur. Abi aksesuar basacak, kaç. Al işte ya. Abi hayır ya. Şimdi bir tane bir tane vurup aksesuar basmam lazım. Abi on beş saniye kaldı, bu V S kayıp, ben söyleyeyim. Ya nasıl oğlum ya, ulti attım ama arkadaşlar ya. Abi ulti attım ama. Evet arkadaşlar, iki bir kaybediyoruz ve ben de B seçtim. Şimdi şöyle şöyle yapalım. B seçtim arkadaşlar, yani umarım patlamayız. Abi kazanmam lazım ya. Şimdi biz de şöyle bir emoji atalım. Ve başlayalım arkadaşlar. Bu V S'yi kazanırsak yani uzatmalara gitmeyeceğiz. Bu V S'yi kazanırsam iki iki, son karakter ne olacak hiç bilmiyorum. Ben de trambolin yapacağım ya. Ya bu ne abi ya? Abi bu ne ya? Resmen adamın iğnesine kafa attım ya. Şöyle dojde dojde geliyoruz arkadaşlar.
Bizim kalkanımız var. Şu aksesuarı hiç kullanamıyorum arkadaşlar ya. Abi bak bak. <clears throat> Can bekleyeceğim. Ya bu ne abi, böyle bir şey mi var ya? Abi bu ne ya? Ben niye bu aksesuarı kullanamıyorum oğlum? Çıldıracağım ya. Abi bak ya, kayıp kayıp. Çıldıracağım abi, aksesuar yüzünden kaybettik ya. Bu ne abi ya? Of. Abi yemin ediyorum aksesuar yüzünden kaybettik arkadaşlar ya, ben söyleyeyim. Yok abi, bak bak, onu da ıskalıyorum. Yok abi yok ya, bu ne abi ya? Abi aksesuar yüzünden kaybettik ya. Hayır abi, aksesuarı basıyorum. Nasıl ölmüyor ya? Ya nasıl gitmiyor abi? Adam öyle bir anda basıyor ki. Evet arkadaşlar, maalesef kaybettik. Vallahi ne diyeceğimi bilemiyorum. Hepsi o aksesuar yüzünden var ya, aksesuar yüzünden kaybettim bak. Buradan Zülfikar'a sesleniyorum bak. Şanslıydın tamam mı? Bak şanslıydın. Aksesuarı kullanamadım. Bu yüzden şanslıydım bak. Yoksa yani biliyorsun. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videodan da bu kadar olsun. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. üç, iki, bir. Bay bay.